Evet, iki tane kutu verilmiş 4'e 2 ve 3'e 5 şeklinde. Bu kutu turuncu kartlarla sırasıyla yan yana koyarak aşağıdaki gibi kare şeklinde bir zemin oluşturacaktır. Buna göre bu zemin oluştururken en az kaç tane mavi kart kullanılmıştır diyor. Evet, küçük kartlardan büyük bir zemin oluşturuyorsak neydi burada? Ekok bulacağız. Ama neyin ekokunu bulacağız? Bakın şu aşağıya doğru dikey kenarımıza baktığımızda buraya nelerle oluşturuyor? 4'e 4 santimlik ve şu mavi dikdörtgen uzun kenar 5 santim olduğu için 5 santimlik uzunluklarla burayı tamamlıyor. Yani 4 ve 5'in katı olacak buradaki sayı. O da nedir? Bura 20 olur en küçük 20. Peki burası 20'yi kurtarıyor mu? Burada ne var? 2 ve 3, yani birleşimde 5 5 gidecek buralar. 5 5 gittiği için burası ne yapar? 20'yi kurtarır. O zaman benim kenarlarım ne olacak? 20'şerli olacak. Yani 20 santim olacak en az. En az kart kullanmak için 20 santim oluşturmam lazım. 20 santim oluştururken burada 5'er santimlikten kaç sıra oluşur? 20 bölü 5'ten 4 sıra oluştururum aşağıya doğru. Yana doğru baktığımda 5 5 saydığımda 20 bölü 5 4 sıra oluşuyor ve bu 4 sıranın içinde bakın şu mavilerden 3 4 tane oluşur. Bu şekilde 4 tane sıra oluşur. 4 tane yana doğru, 4 tane aşağıya doğru kullandığı için mavilerden 4 çarpı 4 ne yapar? 16 tane en az mavi kart kullanır. Aşağıdaki verilen 96, 120 x litrelik bidonlar farklı kalitede zeytinyağlarıyla tamamen doludur. Bu üç bidondaki zeytinyağları birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde en büyük hacimli 25 tane aynı büyüklükteki şişeye doldurulabildiğine göre x kaçtır diye bize sormuş. Yani biz burada nedir? Büyük bir şeyi küçük parçalara böldüğüm için eşit olaraktan EBOB'u bulacağız. Neyin EBOB'unu bulacağız? 96, 120 ve x'in EBOB'unu bulacağız. Bu bulduğum miktar da nedir? Böldüğüm zaman EBOB'a ne yapacağız? EBOB'a böldüğüm zaman 25 sonucunu bulmam lazım. Şimdi ben 96, 120 ve x'in toplam miktarım bu. Ben bunu EBOB olan bir sayıya bulacağım. EBOB'una bulacağım. Böleceğim buradaki 3 sayının EBOB'una. Ve sonucum kaç olacak? 25 olacak. Şöyle baktığım zaman nedir? <clears throat> Burası kaç olursa 25 tane şey bulabilirim diye bakıyorum. Yani 100, 216 artı x eşittir 25 çarpı y. Şimdi burada y nedir? EBOB olduğu için hem 96'yı bölen hem 120'yi bölen hem de x'i bölen bir sayı.
Y bu üçünü de bölen bir sayı olacak. Buraya yazacağım y değeri ve buradaki x değerinin de hani bölen olacağı için. Şimdi ben buraya 216 geçmesi için en az 8 yazdığımda 200 yapıyor. 9 yazdığımda 225 yapar. 225 yazarsam buraya 9 koyduğumda ne yapıyor? 9 EBOB'u yani 9 olarak alırsam 129'a bölünmez. 96'da 9'a bölünmez. Olmuyor. Buraya yazabileceğim en küçük sayı 12 olur. 12 yazarsam burası 300 olur. Burası da 84 olur. Yani EBOB 12 olursa bakın ne yapar? 300 bölü 12 25 çıkıyor. Yani burası en az 84 olmalı. Birbirinden farklı x, y, z gibi 3 sayının ekoku 90 olduğuna göre x, y, z toplamı en çok kaçtır? Şimdi birbirinden farklı demiş. Ekok neydi? Ekok x, y, z'den büyük ya da yani bunlardan en büyüğüne eşit olacak. Şöyle diyelim. X küçük, y küçük, z dersek bu da küçük eşit nedir? Ekok. Ekok ile kaç? 90. Şurayı silelim. Şimdi burada sevgili öğrenciler, o zaman en büyük ekoku kaç alabilirim toplamın en çok olması için? 90 alabilirim. Bir sonraki sayı 90'dan küçük ama yine 90 olduğu için ekokum 90'ın bir böleni alabilirim. 90'ın bir böleni ne var burada? 45 var. Başka daha küçük, 45'ten küçük ne alabilirim? 30 alabilirim en büyük. İşte eşitlik olmayacağı için burada 90, 45 ve 30 olarak sayılarımı aldığımda bu toplam ne yapar? 165 olur en çok. A pozitif tam sayı olmak üzere ekok A ile 6'nın ekoku EBOB 24 ile A'nın olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. Bakın burada A'nın alabileceği değerler 6 olabilir. Yani ekok 24 ile A'nın EBOB'u 6 ile A'nın ekokuna eşit dediği için biz burada A'yı 6 alabiliriz. A 6 olursa bakın 6 ile 6'nın ekoku yine 6 yapar. 24 ile 6'nın EBOB'u ne yapar? 6 olur. Buradan A 12 olabilir. Bir de A 24 olabilir. Yani burada da çünkü EBOB olduğu için 24'ün bölenleri sayılar olacak. 24'ün bölenleri sayılar burada da 6'nın katı sayılar olacak. O da nedir? Zaten 6, 12, 24 oluyor. Bunları toplarsak da ne yapıyor? 42.
M ve N pozitif tam sayılardır. EBOB M ile N 1 ise hangi sayıların EBOB'u 1 yapıyordu? Ardışık sayıların ya da kendi arasındaki asal olan sayıların EBOB'u 1 yapardı. 2M artı N de ne demiş burada? 29 demiş. Yani biz burada EBOB M ile N'nin EBOB'u 1 olduğu için 2M artı N de eşittir toplamı 29 olduğuna göre M artı N toplamı en az kaçtır? Toplamı en az olması için sayıların birbirine yakın olması lazım. Yani ben bunları ardışık seçersem M'ye x dersem N'ye ne diyeceğim? X artı 1 olsun diyeceğim. Buradan da nedir? 2 çarpı x artı x artı 1 eşittir. Gerçi buradan o zaman sayı pardon burada ne yapar? Toplamı en az kaçtır diye bize sormuş. Evet, aralarında asal seçtiğimiz zaman ancak küçük olur. Yani n'yi 1 seçersek m ne yapar? 14 olur. Bakın burada 14 olduğu zaman da ne yapıyor? 2 çarpı 14 artı 1 29 yapıyor zaten. Yani m artı n de en az 14 artı 1 eşittir 15 olur. A ve B sayıları aralarında asal sayılar olmak üzere EBOB verilmiş, EKOK verilmiş. Buna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye bize sormuş. Şimdi sevgili öğrenciler, aralarında asalsa A ile B, EBOB neydi? 1'e eşitti. Yani m kare eksi 5m artı 7 eşittir 1. Burada EKOK'ta ne verilmiş bize? Yani A ile B'nin çarpımı oluyordu aralarında sonuç için 6m olarak verilmiş. Şimdi şurayı düzenlersek m kare eksi 5m 1'i karşıya aldığımda 6 kaldı eşittir 0. Bu denklemin kökleri m'ye m, burası eksi 3'e eksi 2, yani m eksi 3 çarpı m eksi 2 eşittir 0. Burada m 3 olabilir ya da m 2 olabilir.
Ben A çarpı M'yi 6 M olarak bulduğum için nedir? M'ye 3 yazdığımda A çarpı B 6 kere 3 18 bulurum. A çarpı B 18 ise de bu toplam nedir? 1'e 18 aldığım zaman 19 yapar A artı B. En büyük değeri 19 buluruz.